Gel.
Evet, şu anda Kastamonu'dayız. Basri Akın abimin evindeyiz. Ailesi de burada. Buradan herkese selamlar, saygılar olsun.
Mis gibi köy kahvaltısı.
Efendim şu anda Kastamonu'dayız. Kastamonu'dan süper bir ortam.
Günaydın teyzem.
Günaydın, günaydın.
Nasılsın? Dünden beri.
Nasıl oluyorum bak şu halime.
Bak bak sarımsak emek Metin Bey.
Bamya topladım da yazdım şimdi.
Babam yanı yorgunluğu mu?
Evet, teyzemizi tanıyalım.
Baba bamya bamya.
Bu çizgiler ama sarımsak çizgileri.
Evet, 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 sana.
Değil mi? Allah kolaylık versin. Teyzem benim.
Hacı Zahide Akın, yetmiş beş yaşında.
Bak.
Baksana.
Maşallah.
Bilinen
<laughs>
Ya yetmiş beş.
tarih, belki seksene yaklaşık.
Nur Hanım teyzemizi bir tanıyalım.
Zahide teyze bir anlat kendini bakalım.
Neyle anlatayım işte halim böyle.
Adım Zahide de ana.
Adım Zahide.
Daha ne işte Zahide abla.
E, e,
Taş köprülüsün.
Zahide kurbanın olan falan.
e, evet, taş köprülü.
Bak teyzemin elleri neden böyle? Şöyle göstereyim. Bu çizgiler ne çizgisi? Hemen şöyle gidiyoruz. Teyze, bu sarımsakları ayırıyorsun değil mi?
Ha.
Boy boy.
Evet.
Bunlar sırayla ayrılıyor.
Bir.
Sonra bunlar...
Şunu şundan şunu da bu bunlar ne bunlar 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 böyle böyle ediyorsun böyle böyle.
Çünkü neden biliyor musun? Tartıda ağır çıkmasın diye bak.
Evet.
Tartıda ağır çıkmasın diye önce toprağını ayıklıyoruz.
Evet, evet, evet.
Kimseye hak geçmesin.
Aynı. Aynı işte aynı aynı.
Sonra boylarını eşit boy olanlar, küçük boy olanlar, bunlar boy boy ayrılıyor.
İşte bak. Evet. Biz heh, bak şu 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 şununa.
Sonra bu şekilde kilo olarak, evet.
Şu şu bu patlak şununa.
Oh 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 oh.
O şu patlak onuna.
Aynen.
Bunlar.
Evet, sarımsak faslımız böyle.
Allah Allah bereket versin.
Evet, evet.
Bak tozlara bak. <laughs> Metin Bey'in aklı masada kaldı ya. Günaydın abla.
Vallahi şimdi doğal bir soframız var burada. Ben şimdi bu sofrayı da çekmem lazım. Normalde biz hiç sofra göstermiyoruz ama.
Zengin sofrası değil.
Yok, bu
Köy
Organik.
bu
sofrası, organik.
Organik.
organik doğal sofra.
Hepsi kendi mahsulümüz.
Bol bereket olsun inşallah.
Basri abi, Kastamonu'da hayat nasıl?
Vallahi hayat çok güzel. Pahalı olmasa <laughs> ya harika olacak da Kastamonu güzel. Her şeyi güzel. Her şeyine.
Yenge ellerine sağlık senin de.
Afiyet olsun.
Geç delikanlımız bizim kılavuzumuz oldu.
Rehber.
Rehberimiz oldu.
Evet.
Hoş geldiniz abi.
Hoş geldiniz
Evet, hoş
Kastamonu'yu bayağı bir bizi
tekrar.
geldiniz.
gezdirdi. Teşekkür ediyorum.
Metin Bey afiyet olsun.
Oo maşallah.
<laughs> Her şey var.
Maşallah.
Hem çalışıp hem keyif yapıyorlar. Oh gayet güzel çiçeklerin içinde.
Kastamonu'dan Taşköprü yoluna doğru giderken sağ tarafta Akın Sarımsak. Mutlaka oraya uğruyorsunuz, sarımsağınızı alıyorsunuz. Gönül rahatlığıyla yiyebiliyorsunuz. Selamlar, saygılar.
Afiyet olsun.
Afiyet.